SimülasyonTürk'ten herkese merhaba. Bugün Euro Truck Simulator ikide bir nokta dört nokta bir güncellemesiyle gelen hız sınırını kaldırma özelliğini göstereceğim. Ee, şu an hız sınırı varsayılan olarak, e, aktif olarak geliyor. Yani doksan üzerine çıkamıyorsunuz. Şimdi göreceğiniz gibi. Evet, çıkamıyorsunuz şu an. Ee, burada kalıyorsunuz. Zaten gerçekçi bir şey. Yani normalde böyle yüz otuzda yüz kırkta gidemezsiniz ama seçeneklerden oynanış ayarlarına giriyoruz. Orada karşımıza hız sınırlayıcı özelliğini kaldırma tiki çıkıyor. Orada onu kaldırıp, e, devam ediyoruz. Şu an şöyle sollasak, evet, doksanı geçtik, yüz. Buradan yüz altmışa kadar çıkabilirsiniz. Tabi bu şeye bağlı, yola bağlı. Orijinal haritada böyle bu tarz yollar olmadığı için, e, T S M gibi, Promos gibi diğer işte haritalarda, e, hız yapabileceğiniz alanlar mevcut. Orada daha hızlı gidebilirsiniz. Şimdi basit bir özellik ama bilmeyenler ve yine hangi güncellemede geldiğini öğrenmek isteyenler için çektik. E, başka bir özellik videosunda görüşmek üzere. İyi oyunlar.